O bölgede 3 farklı eyalette 2 milyon kadar kişinin evlerini boşaltması çağrısında bulunuldu. Bu fırtına, yani kasırga Karayipler bölgesinde ciddi yıkıma sebep oldu ve şu anda Matthew kasırgası Orta Amerika'da Haiti, Küba ve Bahamalar'da etkili olmuş durumda. Özellikle Haiti'de belirttiğiniz gibi ülke çapında milyonlarca kişi kasırgadan etkilendi ve yaklaşık yarım saat önce yapılan resmi açıklamada 572 kişinin öldüğü ifade edildi. Bu sayı 2 gündür hızla artmakta ve daha da artacağından endişe ediliyor. Şimdi yönünü ABD'ye çeviren Matthew kasırgası ülkenin güneydoğu ucunda yer alan Florida eyaleti üzerinden geliyor ve şimdiden ilk can kaybı haberi elimize ulaştı. Yetkililer kasırganın Florida'nın St. Lucie County şehrinde bir kişinin ölümüne sebep olduğunu söyledi. Dün gece Ulusal Kasırga Merkezi Matthew'un şiddetiyle ilgili resmi tahminini aşağı çekti. Ancak kasırganın hala son derece tehlikeli olduğunu da belirtti. Ulusal Kasırga Merkezi Direktörü Nick Naab bu sabah itibariyle kasırganın Florida'nın kıyısında bulunduğunu söyledi ve hayati tehlike yaratacak deniz kabarmalarına sebep olabileceği uyarısında bulundu. Florida'da şimdiden hızı 160 kilometreye varan fırtına etkisini hissettirmeye başladı. Eyalet çapında 600 bin kişinin elektriksiz kaldığı ifade ediliyor. Dün akşam saatlerinde Başkan Barack Obama, Florida ve Güney Carolina'da federal acil durum ilan etti. Birkaç saat sonra bu listeye Georgia eyaleti de eklendi. Bu üç eyaletin toplam nüfusu 35 milyonu buluyor. Bu eyaletlerde daha önce de belirttiğimiz gibi yaklaşık 2 milyon kişiye evlerinizi terk edin çağrısı yapıldı. Bununla birlikte yetkililer evlerini tahliye etmemiş olan vatandaşlara sığınaklardan çıkmayın ve yağmurun yavaşlamasına aldanmayın çağrısında bulundu. Resmi kasırga tasnifine göre şu an Matthew kasırgası 3.
Peki.
kategoride değerlendiriliyor.
Peki.
Yani 180 ila 210 kilometre hıza ulaşması bekleniyor.